ORKİD Başarılı Kadın Sporcular Podcast'ini sunar.
Orkid'in sunduğu Başarılı Kadın Sporcular programındasınız. Ben İlknur Yılmaz. Bugün sizi zor günlerde yüz güldüren bir şampiyonla buluşturacağız. Kendi seyircimizin önünde, kendi ülkemizde neden bir madalya olmasın diye yola çıkan, bu yolda hedefe ulaşan Avrupa'nın altın kızı o.
Ve Tuğba Avrupa şampiyonu. Tuğba Danışmaz Avrupa şampiyonu sevgili izleyenler.
Önceki röportajlarda öncelik finale kalmak diye demeç verdi. Ancak bu röportajda itiraf etti. Biz zaten emindik madalya alacağımızdan, aldığımızın altın olacağından dedi. altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi kafasını karıştırdı, motivasyonunu düşürdü. Antrenörüyle bu durumu masaya yatırdı, bir karara vardı.
Neden onlar için piste çıkmayalım?
E bu noktaya kolay gelinmedi. Perde arkasında bakın neler var.
Daha yüksek, daha yüksek. Aferin. Haydi. Sıçrama adımı. Evet, aferin. Üçüncüyü ilerle sıçra. İlerle. Düşebildiğin son noktaya düş.
Beden eğitimi öğretmeni senin ismini yazmıyorum, sen katılmayacaksın yarışmalara diyor. Ertesi gün gelen okul servisine herkesten önce kaçak şekilde biniyor. Neden diye soruyoruz, çok istedim diyor. İşte tutku böyle bir şey dedirtiyor. Gönlünde yatan bir sonraki madalya bakın neymiş.
And now, ladies and gentlemen, the winner of the F I S Gold Medal World Champion, representing Gewinnerin der F I S Goldmedaille und damit Weltmeisterin.
Tokyo iki bin yirmiyi bir kişiyle kıl payı kaçırmanın sözlük anlamı yıkılmak demekmiş. Biz de ondan öğrendik. Neyse ki Paris iki bin yirmi dört biletinin cebinde olduğunu düşünüyor. Kendini izlerken o bile tanıyamıyor.
Ve Tuğba Danışmaz. Tribünler çok büyük bir destek veriyor ona. Tuğba Danışmaz hem açık havada hem salonda. üç adım atlama Türkiye rekorunun sahibi. Milli sporcumuz yirmi üç yaş altında.
Üç adım atlamayı tam üç kelimeyle anlatıyor.
Hırs, azim, sonu başarı.
Tebrik edilmek herkesin hoşuna gider belki ama onun favorisi teşekkür mesajları. Evet, kum havuzuna atlayacağız ama bir değil, iki değil, tam üç adımda yapacağız bunu.
Bildiniz. Üç adım atlamanın Avrupa'daki altın ismiyle beraberiz.
Tuğba Danışmaz Avrupa şampiyonu sevgili izleyenler.
Avrupa şampiyonu milli atlet Tuğba Danışmaz yayınımızda.
Everything comes down to this moment. Moment, moment. Tuğba Danışmaz hem açık havada hem salonda. üç adım atlama Türkiye rekorunun sahibi.
There she goes! Katie Ledecky smashes her own world record.
İçerli bir atlayış. Çok da iyi bir atlayış geldi on dört metrenin üzerinde.
Nobody doesn't like Simone.
This has been her destiny all along.
on dört otuz bir Türkiye rekoru geliyor Tuğba Danışmaz'dan.
Caeleb Dressel at the wall gets it done!
Tuğba Danışmaz Avrupa şampiyonu sevgili izleyenler. Tuğba Danışmaz şu anda çok büyük bir mutluluk yaşıyor. Tribünler onu alkışlıyor.
Hoş geldin Tuğba.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Yani <laughs> nasıl olabilirim yani bu durumdan sonra öyleyim. Çok mutluyum ve bu mutluluğumun tarifi zaten yok. Birkaç gündür böyle yeni yeni kendime gelmeye başladım zaten.
O zaman bu mutluluğun sebebini de açıklayalım o zaman. Ayrıca seni tebrik de edelim. Ee, Avrupa Salon Şampiyonu oldun. Türkiye rekoru kırarak yaptın üstelik bunu. on dört otuz bir gibi bir dereceyle elde ettin bu şampiyonluğu da. Gerçekten tekrar tekrar tebrik ederim. Zaten söylenecek söz yok üstüne.
Teşekkür ederim.
Tuğba, öncelikle bize o yarışın perde arkasından bahseder misin? Neler hissettin? Öncesinde nasıl bir hazırlık geçirmiştin?
Ee, inanılmaz zor bir hazırlıktı aslında bizim için. Çünkü yani hem kendi ülkemizde olacağı için ekstra bir çabamız vardı madalya almak için. Kendi seyircimizin önünde, kendi ülkemizde neden bir madalya olmasın diye biz yola bu şekilde başladık. Ee, yani biz bir önceki senelere göre daha fazla antrenman yaptım diyebilirim. Ama işte o anki o mutluluğu yaşayınca asla aklınıza bile gelmiyor. Unutuyorsunuz her şeyi. Ee, ama şimdi sezona başladık. Antrenmanlarımız çok güzel gidiyor. Ee, yarışmanın tarihine sayılı günler kalmaya başladıkça bizdeki heyecan da artmaya başlıyor tabii. Onun öncesinde birkaç tane yarışmaya girdik. Yarışmalarımız güzel geçiyor. İyi bir performans. Yani hep bir yükselen bir grafik var. Ama yine de ne olacağı sürprizdi. Biz tabii ki emindik madalya alacağımızdan. Altın madalya alacağımızdan emindik zaten. Ama her seferinde her röportajımızda finale kalırız diye bir önceliğimiz finale kalmak diye söyledik aslında hep. Ee, sonuçta <laughs> hepimiz gördük, görmüş olduk. Sözümüzü vermiş olduğumuz sözümüzü tuttuk. Ama şöyle bir durum vardı. Biliyorsunuz bir altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketi. O bizi bir motivasyon olarak çok düşürdü. Yani yapıp yapmama konusunda hep kararsız kaldık. Devam etme konusunda. Çünkü ne için yapacaktık ki? Ee, çok zorladı bizi. Ama sonrasında şunu düşündük biz antrenörümüzle. Neden onlar için piste çıkmayalım? Yani önceliğimiz kendimiz değildi de.
Evet, sen de hatta madalyanı depremzedelere armağan ettin.
Evet.
Yani onlar da eminim buna çok sevinmişlerdir ki e, Devlet erkanları da seni göğsümüzü kabarttın şu hüzünlü günlerde diye paylaştılar.
Zaten amacımız oydu. Yani belki yani tam anlamıyla bir mutluluk yükleyemeyecektik onlara ama yine de yüzlerinde bir nebze olsun bir tebessüm ettirebildiysek, yaralarını sarabildiysek, yaşadıkları o olumsuz, o kötü anı unutturamayız tabii ki ama yine de oradan biraz koparabildiysek ne mutlu bize.
Herkes şu an Tuğba'nın şampiyon olduğunu biliyor ama hikayesini bilmiyor. Bize üç adım maceranın nasıl başladığını anlatır mısın?
Tabii. Ee, ilk başladığım döneme dönelim o zaman. Okula seçmeye geldiler. Ee, birkaç branş yaptık tabii. Her şey yolunda gidiyor benim için. Katılan herkesi geçiyorum, bütün arkadaşlarımı. Ama sonrasında beklemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. Bana beden eğitimi öğretmenimiz senin ismini yazmıyorum, sen katılamayacaksın yarışmalara dediğinde e, böyle yıkılmadım ama inanılmaz hırslandım. Ertesi gün okula servis geldi ve ben o servise herkesten önce bindim. Yani tabii ki öğretmenimizin bundan haberi yok. Olsa ki beni götürmeyecek zaten. Ama işte çok istedim.
Neden peki?
Yani ben de şöyle
Hayır, e, hoca seni neden istemedi orada öyle bir şey yaşandı?
bil- bilmiyorum. Yani on yaşındaki çocuk bunun sebebini zaten bilemez. Bir on yaşındaki çocuğa da açıklama yapılmaz zaten. İstemiyorum dedi. Öyle geçiştirdi. Sonra sahaya gittik işte ertesi gün. Yine orada da birkaç bir şeyler yapıldı ve ilk çalışmaya başladığım antrenörüm Hakan Çatırcı bana e, sen kal ve siz gidebilirsiniz demişti. Ondan sonra bir buçuk hafta sonra bizim okullar arası puanlı atletizm yarışmaları başladı. Ve beden eğitimi öğretmenimiz bana senden çok umutluyum. İnanıyorum senin yapacağına. İşte bu takımı kurtaracağız gibi sözler. Ben <laughs> kesin öyledir.
<laughs> E peki on yaşındasın. E, hoca sana böyle bir şey söylüyor ama gözünü karartmışsın. Herkesten önce gizli otobüse biniyorsun.
Evet.
E, peki hoca seni gördüğünde nasıl bir tepki vermişti?
Ee, sonrasında çalışmaya başladığım antrenörüm benim yani yeteneğimden bahsedince onu büyük ihtimalle onun kabul etmesinin sebebi o. Yani o zamanda da dönüyordu büyük ihtimalle <laughs> torpil işleri. <laughs> Ben o yüzden giremedim takıma diye düşünüyorum.
<laughs> Tabii liyakat çok önemli. <laughs> Yani bunu da görüyoruz senin başarılarının karşısında. Bundan sonraki hedef yarışın nedir peki? Tuğba'nın gönlünde yatan bir sonraki madalya hangisi?
Ee, aslında şöyle, ben yaklaşık on beş yıldır e, bu işi yapıyorum. İş diyorum çünkü bu benim işim. Yani ben burayı hiçbir zaman araç olarak görmedim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, yirmi sekiz Mayıs'ta Diamond League var. Yani bu benim için aslında katıldığım özel yarışmalardan daha önemli. Hep böyle bronzdur, gümüştür, da-, e, gold tur'a katıldık. Diamond en önemlisi çünkü orada bir sonraki yarışmamız olan Dünya Şampiyonası'na hazırlık olarak düşünüyoruz biz bunu. Orada yarışacağım için öncelikle çok heyecanlıyım. Orası benim, bizim hedefimiz değil. Bizim hedefimiz Dünya Şampiyonası. Dünya Şampiyonası'nda da finale kalırız diye bir giriş yapalım cümleye. Sonrasında olacak sürprizlere siz kendinizi hazırlayın.
<laughs> Hadi bakalım inşallah. Biz çok hazırız. Son izlediğimiz manzaradan sonra özellikle.
Olimpiyatlara dönecek olursak Paris iki bin yirmi dörtte yarışacağını varsayarak konuşuyorum şu an. Paris'te nasıl bir Tuğba Danışmaz'ı izleriz?
Ya şunu söylemek istiyorum aslında. Tokyo iki bin yirmiye ben gidememiştim. O benim çok içimde ukde kalmıştı.
Evet ve çok son anda gidememiştin.
İlk otuz
Ee, bir kişi falan muhabbeti vardı.
Evet. Evet. İlk otuz iki gidiyordu ve ben otuz üçüncü sıradaydım ranking sistemi kapandığında.
Evet.
Yıkıldım o sezon zaten gidemediğimiz için. Ama sonrasında ya spor hayatım devam ediyor. Bir sonrakine gidebilirim. Niye gidemeyeyim? Çünkü çalışıyoruz, emek veriyoruz. Ee, bu yarışmadan sonra ben Paris iki bin yirmi dördün biletini aldığımızı düşünüyorum. Zaten bir, bir buçuk senemiz var yarışmaya da. Ee, yani şundan eminim, barajı geçip gideceğiz. Ben bunu düşünüyorum, bunu hissediyorum zaten. Bu yarışmanın göstergesi de o, o şekilde. Ee, ya ben böyle kendi yarışmalarımı izlerken ben bile asla kendimi tanıyamıyorum. Çünkü o zaman böyle bambaşka, hani şu an şu şeyi yakalayamıyorum orada. Çünkü bu kadar rahat bir şekilde yarışamam pistte zaten. Ben bile bilmiyorum orada nasıl bir Tuğba izleriz.
Ben aslında gözümde canlandırıyorum ama söylemek istemiyorum diyeyim o zaman.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Üç adım atlama branşını yine bize üç kelimeyle tanımlamanı istesek o kelimeler neler olurdu?
Hırs, azim, sonu başarı.
Bir. <laughs> Harikasın. <laughs> Tuğba, kendine rol model aldığın bir isim var mı peki?
Kesinlikle var. Bunu her yerde söylüyorum ve söylemekten de asla çekinmiyorum. Burada da söyleyeyim. Karakteri, duruşu, kişiliği, e, dışarıya verdiği enerjisiyle kesinlikle Ayşegül Baklacı. Çünkü şöyle, ben bu işe üç adım atlamaya ilk başladığım zaman aslında biz Ayşegül ablayla da meslektaşız. O da eski üç adımcı, eski Türkiye rekortmeni.
Evet, evet.
Ve o da, e, ilk on üç metreye atlamış ilk Türk kadın.
Sen de on dört metreyi geçen ilk Türk kadın sporcusun.
Evet. <laughs> Evet.
Üstelik on dört metreyi geçmek Ayşegül Baklacı'nın hayaliydi ama sana nasip oldu.
<laughs> Çaldım ondan.
<laughs> O da çok gururlu ki Enka Spor Kulübü'nün, yani senin yarıştığın kulübünde yöneticisi.
Yani şöyle aslında, e, ben yaklaşık on üç on dört yıldır Enka Spor Kulübü'ndeyim ve aslında Enka Spor Kulübü demek istemiyorum. Burası benim ailem, ikinci ailem diyebilirim. Çünkü biz orada hiçbir zaman böyle, e, hiç baskı altında asla hissetmedim kendimi. En ufak sıkıntımda, en ufak derdimde ilk koşanlar zaten onlar oldular. Ve Ayşegül ablayı idol alma sebebim de şu, e, hiçbir zaman aramızda yönetici sporcu ilişkisi olmadı. Hep bir abla. Yani, e, insanların ilk aradığı isimler olur. Ya benim de evet o.
Evet, öyledir o. Ben yarışmayı da yerinde takip ettim.
Hı hı.
Madalya aldıktan sonra hep senin yanındaydı. E, al, yani yarış esnasında kenarda seni izledi.
Evet.
Bütün konuşmalarında da yine seni yönlendirdi. Şükran koşunda da, orada töreninde de hep gururla seni izledi. Bu da zaten gözüken bir şeydi.
Ki oraya gelene kadarki süreçte de her zaman yanımdaydı.
Hayatının E, aa, evet, evet, kesinlikle. Hayatının merkezi bu spor ama kendine ayırdığın zamanlarda en çok ne yapmayı seviyorsun?
Ee, Yani kendime daha çok zaman ayırmayı çok isterdim tabii ama dediğim gibi hep bunu ben iş olarak gördüğüm için maalesef öyle şansımız olmuyor. Ama e, sonucu bu şekilde olunca tabii ki yine de rahatsız olmuyorum bu durumdan. Ama kendime ayırdığım zamanlarda genelde dizi izlerim. <laughs> Yani izlediğim eski dizileri izlerim. Bilmiyorum, böyle dışarıda gezmek, tozmak bana çok keyif vermiyor aslında artık. Çünkü o kadar yoruluyorum, enerjim kalmıyor ki. O kadar dışarı çıkmak istemiyorum ki.
<laughs> Evet.
Yapıyoruz. Yani mesela kampta oluyoruz zaten genelde, e, yılın on bir ayı diyelim. O süreçte de arkadaşlarımızla oturuyoruz. Kahvemizi yapıyoruz. Açıyoruz, dizi izliyoruz. Ne bileyim sohbet ediyoruz ya da hep beraber toplanıp tabu falan oynuyoruz. Öyle hadi dışarı çıkalım, alışveriş yapalım çok isterim gerçekten. <laughs> Hani o hayatı yaşamayı, ne bileyim ay tırnağım kırıldı gideyim onu yaptırayım. O hayatı yaşamayı da çok derdim ama onun da bir zamanı var.
O normal hayat insanda özlem duygusu oluşturuyor gerçekten. Hani insanların sıradan hayatı bile sana o kadar uzak oluyor ki sporcu olunca.
Evet. <laughs> Aynen.
Peki son olarak buradan seni dinleyen kız çocuklarına ne söylemek istersin? Nasıl bir mesaj vermek istersin?
Asla bu konuda hiçbir çekincem yok. Yani yanlış yönlendirme yapacağımı kesinlikle düşünmüyorum. Ee, bayrağı taşımak, temsil etmek, o pistte insanları coşturmak, onların hani güldüğünü görmek. Yani ben Instagram'dan benim genelde aldığım mesajlar hiç, e, çoğu tebrik değil ve te- teşekkür mesajıydı. En çok beni mutlu eden oydu aslında. Ve ben eminim ki şundan, kız çocuklarının da ve kadınlarımızın da, e, bunları başarabilecek güçte olduklarını düşünüyorum. Kesinlikle yani çünkü bir şey aklımıza koyuyoruz. Bunu neden yapamayalım? Gerekli şartlar ve imkanlar varsa tabii. E, o gerekli şart ve imkandan kastım da şu. Beni ailem bu konuda inanılmaz destekledi. Ailelerin, e, evlatlarının önünü açmalarını isterim aslında ben. Çünkü gerçekten inanılmaz bir mutluluk. Yani kelimelerle tarif edemiyorum. O yaşandığı anda da o mutluluğu tarif edemem. Ama neden olmasın? Neden yapılmasın? Neden başarmayalım? Neden sesimizi duyurmayalım? Yani neden ötelenelim de bu başarılarla konuşmayalım, konuşulmayalım?
Ki Türkiye'deki kadın sporcuların başarısı, yani bu kıyaslamayı yapmak istemem ama daha fazla, <laughs> evet.
Erkeklere göre. <laughs> Evet, yani bu artık kanıtlanmış bir gerçek.
Yani,
Kıyaslama değil bence.
evet. Tuğba, yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ben çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Yani bu destekler beni çok mutlu ediyor aslında. Çünkü, e, umursanmak, sahiplenmek, bunlar böyle bir sonraki yarışma için beni tetikliyor diyebilirim.
Sen hep başarı sağla, biz hep seni konuk alalım.
<laughs>
Yensen de yenilsen de konuk alalım. Yeter ki konuşmak iste.
Teşekkür ederim.
Ee, burası her zaman sana açık. Çok teşekkürler tekrar.
Ben çok teşekkür ederim.
Orkid'le başarılı kadın sporcuların sonuna geldik. Bugün üç adımda altın madalyaya ulaşıyor gibi gözüken ama perde arkasında binlerce adım atan bir sporcuyla konuştuk. Birinci kuralın ne olduğunu ondan öğrendik. Çok istemek. Gelecek bölümde yine onun kadar isteyen bir sporcuyla birlikte burada olacağız. Başka bir hikayeye kulak vereceğiz. Çünkü onlar dinlenmeye değer.
ORKİD Başarılı Kadın Sporcular Podcast'ini sundu.